Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Free Fire'da elmas harcama videosu yapacağız. Biraz etkinliklerin birikmesini falan bekledim işte. Etkinlikler birikti, güzel şeyler geldiğini düşünüyorum. Ama sadece şu anime kıyafetini pek <laughs> beğendiğim söylenmez ama yapacak bir şey yok. Maksat içerik olsun. Bu tarz yönden like atıp abone olmanız yeterli. İsterseniz videomuza geçelim. Evet, yavaştan başlayalım. İlk önce şu gelen kıyafetleri alalım mı? Ses biraz azmış bu arada. Sesi biraz açayım. Şu kıyafet ifadesi falan, şey ifade falan da var. Şimdi bakalım kıyafetleri alacağım şeyleri bir etki-, ekleyeyim şuraya. Bu arada e, kupon alarak da şey yapabiliyorsunuz. İşte indirim kazanabiliyorsunuz. Şuradan gö-, zaten ekranda gördüğünüz gibi zaten göstereceğim size nasıl yapılıyor. Böyle yapıyoruz ve, e, üç tane kıyafeti yedi yüz elması aldık. Bence çok karlı oldu. Yani kar, kar kardır be. Sadece şeyi anladım. Bakın burada bedava diyor ya. Galiba burada, e, işte kupo, indirim kuponu aldığımız kişiden işte o kişiye hediye gönderebiliyormuşuz. Ya hediye dedim mi elmas? Bakalım. Bakalım ki yapan var mıdır bu arada bilmiyorum ama ben yapmayacağım şahsen. <laughs> Yaşasın kötülük. Neyse. <sighs> Şimdi baş, baş, alacağım başka eşyalar da var. Şu şöyle ifadesiydi, buzuydu, efendime söyleyeyim. Başka bir şey almama gerek yok zaten. Sörf tahtasını beğenmedim. Şöyle ifadesi. Şöyle de buzu. E, alacağımız birçok şey var. M altmışlar işte, e, yeni gelen X M sekiz vesaire de var. Şöyle kamera biraz kendime mi yaklaştırsam acaba ya? Bak. Neyse tamam. Şöyle al-, alacağımız şeyleri aldık. Şimdi biraz X M sekize basalım abisi. Hadi X M sekiz çıkar mısın be? X M sekizi çıkarıyoruz arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde, bence güzeldi. Ee, bir de burada Mekonlar falan da var. Bilmiyorum, Mekonlar için de basılır abisi. Neyse şimdi, e, şey geçelim. Evo kasasına geçelim. Gelir misin be? Burada istediğim iki Evo var. Bir tanesi M altmış, bir tanesi de, e, M on dört. Bakalım çıkacak mı? E, yalnız şöyle bir şey var. E, elmaslarımız bitiyor. Bitti ya. Evet, evet, evet. Merak etmeyin. Geri döneceğiz. Ama ilk önce şöyle bir bakalım yükleme yapmadan önce. Şu an buradaki araba. Heh, arabayı unutuyordum. Araba, araba. Gel buraya araba. Ananı avradını. Abi otuz dokuz elmasa araba çıkardım lan. Çok iyi. Abi bu iyiydi. Nice. Şimdi gelelim sana Evo kasası. Arabamızı da aldık. Sıra sende abisi. Bizi uğraştırmıyorsun. Geliyorsun hemen.
Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama çıkar herhalde ya. Niye çıkmasın ki? Ama şöyle bir şey var. Lucky ellide çıkıyor ya. Ya be insaf ya. İnsaf ya. M altmış çıktı. Çok güzel. Ama hedefimizden bir tanesi daha var. M bin on dört. Onu da çıkarmam lazım. Çünkü M bin on dört desenim yok. Ya var ama kötü. Ama ilk önce bir M altmışa bakmam lazım. Şöyle. Hmm. Şimdilik kuşanmaya gerek var mı bilmiyorum ama. Neyse. Of, yoruldum ya. Ay, alış, şey, alışmamışım diyorum. Bayağıdır video çekmeye çekmeye unutmuşuz artık oyunu. Şey, oyunu değil aslında, video çekmeyi unutmuşuz. Aslında bayağıdır oyuna da girmiyorum ya. Neyse, şimdi sıra M on dörtte. Hadi M on dört çıkarsın. Sen bu işi yaparsın. Ya sen bu işi yaptın. Sen bize gönderdin onu. Düşünsene de bir daha M altmış falan çıkıyormuş. Gerçi öyle bir şey olması biraz imkansız da. İmkanlıymış. En azından M altmışı yükseltebiliriz bu arada. Şöylecime. Onayla diyelim. Bakalım yükselt, yükseltince nasıl olacak acaba? Onu da merak ediyorum. Ee, kaç seviye yapabiliriz acaba ya? Kaç seviye olacak bu bu arada bilmiyorum ama. Şu üç seviye oldu. dört seviye yapabilir miyiz? Ha, yapabiliyormuşuz. De, ekrana bir bildirim geldi de. Şimdi M altmışımızda dört seviye yaptık. Güzel güzel. Yani şu an güzel gidiyor elmas harcamamız, bilmiyorum. Ama benim istediğim bir Evo daha var ya. M on dörtü de yükseltmek istiyorum çünkü parçası var bende. üç seviye yapabiliriz bence. Lucky ellide veriyorsun be vicdansız. Keşke Evo kasasına da tek atma özelliği getirseler ya. Valla. Saçma. Yani Lucky ellide çıkıyor saçma bir şekilde. Aslında saçma bir şekilde değil yani. <laughs> Maksat para kazanmak olsun. İşinizi biliyorsunuz. Ke, işlerini biliyorlar ke. Bizi soyup soğana çevirdiler çocuklarımızın, çoluğumuzun, çocuğumuzun rızkını da yediniz ke. Hadi Emin on dört yaparsın, yaparsın. Sen bu işi yaptın. Hadi. İşte bu. İşte bu.
Dudağıma oldu ya. Arkadaşlar çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını burada yiyoruz. Yapacak bir şey yok. Oğlum yüz dokuz tane parça var ya. İşte onun için özellikle M on dördü istedim çünkü çok fazla parçası var ve yükseltmem lazım benim bunları. Daha doğrusu almam lazım. <laughs> Mecburi. <coughs> Ay ay. Fark ettiyseniz bilmiyorum ama daha iyi konuşuyorum şu an. Artık o eski. Yalnız M on dört de güzel daha. Yani bir daha denemedim ama bakalım. Bir de birazcık Mekon'a basmak istiyorum çünkü benim Mekon desenim yok. Ya var ama kötü. Burada bir tane Mekon çıkarırsak neden olmasın abisi. Hadi abi bir Mekon deseni çıkarırsak çok güzel olacak. Çünkü benim Mekon desenim yani kötü olan bir tane. Çünkü sürekli sekiyor. Anlamadığım bir şekilde. Buradaki Mekonlar seker mi derseniz pek sanmam. Bu zırh delme iki diyor. Ama bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne çıkarsa artık bahtımıza diyeceğiz. Bütün mekonları beğendim ama şu ateş oranlı mekon başka gibi. Yalnız parçalarımız da yetmiyor. Hadi be bir mekon deseni. Hadi mekon. Çok güzel. Aa, siyah mekonu verdi. Siyah mekonu verdi. Çok iyi abisi. E, çok iyi. Hmm. <clears throat> E, çok güzel abisi. Yapacak bir şey yok. <laughs> Yapacak bir şey yok ne lan. Sevin lan. Neyse abisi. Şimdi yapacak bir şey yok. Elmas harcamanızın sonuna yavaştan geliyoruz. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz F F videolar için like atıp abone olmanız yeterli. Şimdi hoşçakalın. Bay bay.